Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir FIFA 22 FUT Draft Survivor'a hepiniz hoş geldiniz. Önlerim bomba gibi yepyeni bir FUT Draft Challenge'da sizlerleyim. Bildiğiniz gibi gençler, UEFA Kupası'nda gruplar çekildi. Fenerbahçe H grubu, Trabzonspor H grubuna düştü. Fenerbahçe de B grubuna düştü. Biz de bugün sizlerle UEFA Avrupa Ligi H grubu ve B grubu challenge yapıyoruz. Yani Fenerbahçe ve Trabzonspor grubunu challenge yapıyoruz. Boom dedik. Oyun ekranımız geldi ve gruplarımızı görüyorsunuz gençler. H grubunda Kızıl Yıldız Monaco, Ferencvaros Trabzonspor var. B grubunda da Dinamo Kiev, Rennes, Fenerbahçe, Larnaca var. Yorumlara yazın bakalım, sizce Türk takımlarımız grupta ne yapar? Bence ikisi de birinci olarak çıkabilirler. Güzel ve kolay kura çekmişler. Yorumlara dediğim gibi sizce gruptan kaçıncı çıkarlar yazın ve süper beğeni patlaması da yapmayı unutmayın. Daha fazla fotoğraflar için bir 20.000 like bekliyorum sizlerden. Sabah da çok güzel bir eğlence videosu geldi Emrecan'la, onu da izleyin. Başlayalım bakalım. Haydi hocam. Evet, 4-3-3 atakla oynarım ben diyeceğim. Ve bakıyoruz. Şöyle bir gençler. Kimse gelmedi gruptakilerden. Kimi alalım? Ribery mi? Ashley Cole mu? Ribery'yi severiz. Hadi hocam, hadi hocam, hadi hocam, hadi hocam, hadi hocam. Aha! Rennes. Var mıydı? Harbi var be. Gençler, Laborde'yi almamız lazım. Fenerbahçe'nin grubunda. Bir diğer oyuncumuz. Kimse gelmedi. Kimi alalım? Ankara Messi'yi alalım. Sol bek gönder diyeceğiz. Ve boom. Dortmund, Roma, Wolfsburg. Buradan da yine kimse gelmedi. Challenge yapıyoruz. Hiç Türk gelmez. Evet gençler. İtalya, İspanya. İtalya dedim. Spinazzola. Bir tane orta saha gönder diyeceğiz hocamıza. Evet. Benfica var. Porto var ama bizden kimse yok. Fransa'dan kimse yok. Eriksen mi desek? Fabian diyelim. Ve bir diğer oyuncumuz. Yine kimse gelmedi bizimkilerden. Lille var gençler. Goretzka. Biraz karıştı takımımız. Renato Sanches. En azından Renato Sanches diyelim ve bir diğer orta sahamızı gönderdik. Frankfurt var. Leuven var. Leuven falan bizde yok. Çin, Almanya, Belçika, Fransa, İngiltere. Havertz diyelim. Şöyle yerlerini değiştirelim. Güzel. Hadi bakalım. Sağ bekimizi gönder diyeceğiz. Ve sağ beklerimizden nice geldi. Hellas Verona geldi. Hiçbiri yoktur. Tamam. O zaman gençler Atal diyeceğiz. Fransa Ligi. Sol sağ taraf Fransa, sol taraf İtalya oldu gençler. Zütam var. Taleres var. Yine kimse gelmedi. Hocam bu nasıl bir challenge oldu? Hiç vermedin ya.
Evet gençler, Eder Militao'yu alalım. Ve bir diğer stoperimiz Fenerbahçe Kim Min-jae. Gitmiş olsa da Fenerbahçe logosu yeterli gençler. Fenerbahçeli bir oyuncuyu alıyoruz challenge'ımızdan. Ve Milan var, Leon var, Alaves var. Kimse yok burada. Rennes, Kiev, Larnaca. Şimdi Muslera'yı alalım çünkü Kim Min-jae ile anlaşır. Hadi bakalım. Bir diğer oyuncumuz Insigne Ljungberg. Kimse gelmemiş. Ronaldinho'yu yapıştıralım. Hadi hocam. Hadi hocam, uçur bizi, coştur bizi. Castellanos geldi gençler New York City'den. Yine kimse yok. Onu alalım. Şurayı açacağız. Haydi oğlum. Evet. Di Lorenzo Italiano iş yapmaz. Bizim takım tamam ya. Biz aslında çok da bir şeyimiz kalmadı gençler şöyle. Hellas Verona var mı diye bakıyorum hep ama yok. Francheros var. Kızıl Yıldız var. Hiçbiri yok bizim buradan. Cunha'yı aldık. Bir diğer oyuncumuz gelsin. West Ham, Augsburg, Pumas, Milan, yine kimse yok. Nacho'yu alalım. Ve sıradaki oyuncumuz Inter, Freiburg, Burnley. Yine bizden kimse. Dinamo Kiev'den hep oyuncu gelirdi, bu sefer gelmedi. Italiano, Bastoni'yi alalım. Bari şuraya kimya versin. Hadi oğlum. Kop gel yık gel buraları. İrfan Can Kahveci geliyor. Boom. Fenerbahçe'den bir oyuncu daha geldi. Onu da olmadı. Maç başlar başlamaz sokabiliriz. Şöyle bir dursun bakalım gençler. İrfan Can'ı da aldık. Ve bir diğer oyuncumuz Feyenoord, Meyenoord yoktu değil mi? Yok. Kim alalım gençler? Maddison, Jack Grealish, Maddison diyelim. Artık son kartlarımıza geliyoruz gençler. Hocam bir tane de Trabzonlu verseydin ya. Ve Rennes yine geldi. Melling'i aldık. Ve uy, Strasbourg. O da yok. Cancelo Reis'i alsak hiç kimya vermez. Aspli'yi alsak hiç kimya vermez. Cancelo'yu aldım gitti gençler. Ve artık son kartlarımız. Ajax, Arsenal, Freiburg, Bristol City var. Buradan da yine kimse lazım değil. Ve yedek kalecimizi alıyoruz gençler. O da Metz, Midland, As Midland. Hiçbiri yok. Gençler ben bir takımı kurayım, geliyorum. Ve gençler takımımızı görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi 90 rating, 84 kimya oldu. Biraz karışık kötü bir takımımız oldu. Ama challenge'ımızdan en azından bari Kim Min-jae var. İlerleyen dakikalarda İrfan Can da girebilir. Biz challenge yaptık ya, ne Dinamo Kiev'den ne Trabzonspor'dan, Monaco'dan kimseyi vermedi. Haydi bakalım maça. Ve gençler rakibimizin takımı 193 FUT draft. Oha be.
Gençler adam 193 FUT draft yapmış. İşimiz çok zor olacak. Kimyamız kötü, takımımız kötü. Ümidi ailesi ağzına kadar dolmuş mükemmel bir atmosfer var gençler. Kaybetmek istemiyoruz. Rakibimiz Matoni diye biri. Ve biz hemen bir şurada Laborde'nin yerine neredeydi forvet? Castellanos alacağım. Ve başlayalım. Haydi bakalım Saul. Saul bıraktı şimdi gençler. Saul Ronaldinho. Ronaldinho yardırmaya çalışıyor kanattan. Ronaldinho yardırıyor kanattan. Bizimkiler şöyle bir baktı. Ronaldinho yardırın beyler diyorum. Eto'dan alamadık. Bastoni. Hızlı başladık. Rakip de oyuncu değiştirdi. Sanki takım yeterince iyi değilmiş gibi. Şimdi kafa geldi. Haydi beyler haydi. Oha, o adamda Pele varmış. Pele'yi aldı oyuna be. Evet gençler, Van Dijk ayak koyduk yetmedi. Kaçırdılar şimdi çizgiye doğru. Bastoni vurdu. Kim Min-jae çok iyi kardarya ve Fabian. Fabian bıraktı şimdi gençler Ribery. Ribery'nin pası Benzema. Benzema da bıraktı Renato Sanches. Şimdi bir atak kurmaya çalışıyoruz. Güzel geliyoruz. En arka tarafı gördüm. Lan niye geriye oynuyorsun ya? Evet gençler Ribery kötü kaçırdı. Dokun oğlum. Sen de dokun. Top aldık şimdi Ribery. Ribery bıraktı gençler. Castellanos. Castellanos çevirdi içeri. Vur Ribery. Gibi Ribery ve gol. Ümidi Babo man. Boom. Benzema'ymış. Ribery sandım, Benzema'ymış. 1-0 öne geçiyoruz bu takımla. Çok iyi be. Karim Benzema UEFA yılın oyuncusu seçildi. Ve rakibimiz bir oyuncu daha değiştiriyor. Kim aldı oyunu öyle ya? Şimdi pas geldi Pele. Abedi Pele 98 oynuyor gençler. Abedi Pele bayağı iyi. Abedi Pele şimdi. Abedi Pele yardırıyor. Abedi Pele kim? Ye onu yedi kim? Şimdi pasımızı verdik. Atal. Haydi beyler diyorum. Atak başlasın. Messi. Ankara Messi. Ankara Messi bıraktı şimdi gençler. Karim Benzema. Castellanos istedi. Çekti topu. Verdi pasını. Vur Benzema ve gol! Karim Benzema. Ümidi Babo man. Boom. Benzema atıyor. 2-0 yapıyoruz. Çok tatlı bir gol geliyor gençler. Yine garanti oynadık. Güzel gidiyoruz. Jack Grealish. Jack Grealish bıraktı şimdi Abedi Pele. Abedi Pele yine kanattan yardırmaya çalışıyor. Biraz yardım istedik. Bıraktılar. Araya çok iyi girdik. Pasımızı veriyoruz. Benzema. Benzema bıraktı, geçmedi. Şimdi Mane. Mane'den Abedi Pele. Abedi Pele de bıraktı. Kim? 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 Hayır. Abedi Pele. Şut geliyor. Ve 2-1 oluyor. Abedi Pele affeder mi be?
2-1 oldu gençler. Şaka gibi bir gol yedik ya. Karim Benzema çalımını attı. Çekti topu şimdi Castellanos. Castellanos gidiyor. Castellanos şöyle çekti. Beyler yardıma gelinsene. Pasımızı verdik. Yürü Ribery dedim. Ribery geçmedi top. Renato Sanchez indirdi şimdi. Ankara Messi çok öne gitmiş orada. Abedi Pele. Abedi Pele bıraktı şimdi Eto. Eto'dan Mane. Mane'ye bastırıyoruz. Yere yıkıldık orada. Mane. Dikkat beyler diyorum. Bizim o. Eto ve golazo Ronaldinho. 2-2 oluyor gençler. Defansımız uyuyor orada, uyuyor. Şimdi Karim Benzema. Pasımızı verdik. Ribery. Haydi beyler. Benzema çekti topu, bıraktı. Castellanos. O da oynadı şimdi Ankara Messi. Ankara Messi'den Renato Sanchez verdi pasını Benzema. Benzema da aldı. Ribery vurdu ve golazo. Defansı hiç yapamıyor gençler. Ümidi Zıbabo man. Boom. Hiç defans yapamıyor çocuk. Ben de iyi defans yapamıyorum ama o hiç yapamıyor. Ve 3-2 öndeyiz. Güzel maç oluyor. Bir defansı biraz korumam lazım. Sonra biz bunu yeriz. Şimdi Abedi Pele. Yardım istiyorum. Araya girdim orada bak ya. Aynı ilk goldeki gibi ya. Ve 3-3 oluyor gençler. <laughs> Bizim 80 kimyamız var. Defansımız çok kötü ya. Abi adım atmıyorlar. Ve 3-3 oldu. Haydi bakalım. Hadi beyler yardırın diyeceğim orada. Eto çekti şimdi topu. Eto. Destek bekliyoruz. Nerede bizim oyuncular? Nerede bizim defans? Nerede bu millet? 3-4 oluyor gençler. Böyle bir maç yok tarihte. Onun hata, benim her hatam, onun da her hata gol. Bu ne la? Takipteyiz şimdi Abedi Pele. Defans yok takımda. Haydi beyler baskı diyorum. Kim Min-jae. Hadi beyler baskı lütfen. Adam yürüyor ya öyle. Geziyor yani. Arkadaş ya. Abedi Pele alıyor 98'lik kart. Geziyor sahanın içinde. Fabian. Yürüyün dedim. Benzema top istedi şimdi. Castellanos aldı. Castellanos vurdu ve golazo. Castellanos atıyor Ümidi Babo man. Boom. 5-4'e getiriyoruz durumu. Biz 5-5'i de atarız.
Çok güzel geldik, çok güzel attık. Defansı biraz korumam lazım. Hakim oynamam lazım defansa. Hadi beyler. Pasımızı verdik. Ribery. Ribery'den Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi, bu adam neyin nesi? Ümidi the Bubble Man. Boom. 5-5 yapıyoruz gençler. Yok böyle bir maç tarihte oğlum, bu ne? Ankara Messi affetmiyor arkadaşlar. Çok iyi geldik. Biraz güzel savunuyoruz. Sanki basketbol oynuyoruz la. Şimdi gençler rakibimiz <clears throat> korner kullanacak. Ben oyuna Ronaldinho'yu ve Maddison'ı aldım. Maddison bıraktı gençler. Şut geldi Muslera. Şimdi yine pas verecek. Oraya atacağını biliyorduk ve güzel bir kontratak başlıyor. Maddison. Haydi Maddison. Yeni girdin Maddison. Yürü Maddison, yeni girdin ya. Evet gençler, Maddison yeni girdi. Asla affetmez. Şimdi içeriye giriyoruz. Maddison verdi pasını. Vur oğlum ve gol. Ribery atıyor gençler. Ümidi the Bubble Man. Boom. Ribery'nin golüyle öne geçiyoruz. Orada Maddison'la çok iyi yakaladık kontra atakta. Güzel oldu. Evet, aman beyler, dikkat beyler diyeceğiz. Bıraktılar gençler çizgiye doğru. Yardırın beyler diyorum. Yardırın beyler. Aman diyeyim Eto. Ve gençler maç bitecek mi? Gönderiyoruz Puçsun. Ronaldinho indiriyordu ki maç bitiyor. Boom. 6-5 kazanıyoruz. Çok tatlı, çok güzel, çok eğlenceli bir maç oldu. Ve challenge'ımız başarılı. Rakibimizin takımı 193'tü. Biz 84 kimyamız vardı. Kötüydü kimyamız. Ama ona rağmen 6-5 kazandık. Şovumuzu yaptık gençler, görmüş olduğunuz gibi. Ribery 2 gol 1 asist çok iyiydi. Castellanos 2 asist 1 gol. Benzema 2 asist 2 gol. Ve Messi 1 gol. Yani takımda herkes katkı yaptı gençler. Ve görmüş olduğunuz gibi iki tarafında oynadığı 16-14 şut, 7'ye gol beklentisine 4 gol beklentisi bizim bayağı daha yüksekti. Gençler çok tatlı, çok güzel bir challenge yaptık. Daha fazla fotoğraflar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.